Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Son Başbakan Binali Yıldırım ve eşi Semiha Yıldırım geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalanmıştı. Bu ikilinin sağlık durumlarıyla alakalı ilişkin açıklama geldi. Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, Yıldırım çiftinin ilaç tedavisinin bittiğini açıkladı. Yıldırım çiftinin ilaç tedavisinin sonlandığını söyleyen Abdülkadir Selvi, Semiha Yıldırım'ın ilk gün halsizlik ve ateşlenme yaşadığını, Binali Yıldırım'ın ise hastalığı daha hafif atlattığını kaydetti. Karantina süreçlerinin devam edeceğini söyleyen Selvi, bu sırada en çok torunlarını özlemişler. Onlarla da cep telefonundan görüntülü olaraktan görüşmek suretiyle hasret gideriyorlarmış diye ifadelerine yer verdi. Abdülkadir Selvi'nin haberine göre Binali Yıldırım ve eşi Semiha Yıldırım'ın sağlık durumları şu anda iyi, karantina süreçlerinin devam ettiğini kaydetti. Konuyla alakalı yorumlarınızı videonun altında bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.